Bu gece de böyle olsun. Karanlığa oynayalım. Karanlığa yazalım şiirleri. Bir parça içimizden, bin parça kalbimizden koyalım ortaya. Bir tane ben vardım. Yaşayan, nefes alan, gülen, eğlenen ve bir tane de kalbim olduğunu sanırdım bu yaşıma kadar ben. Şimdi bin parça kalbimi toplamaya çalışıyorum etraftan. Paramparça olmuş hayallerimi toplamaya çalışıyorum. Bu kış gününde herkes üşür ya. Benim içim yangın yeri. Yanıyorum. Öldüğümü hissediyorum bazen. Yaşadığıma ben bile inanamıyorum. Artık sırtımdaki yüklerin ağırlığından mı, yoksa kalbimdeki acının fazlalığından mı bilmiyorum da insan yoruluyormuş be. Yoruldum. Hayat öyle bir yerden yordu ki beni ve sen öyle bir yerden vurdun ki toparlayamıyorum kendimi. Bekleyen her şey soğur ya. Bekledikçe soğuyorum hayattan. Hayal kuramıyorum. Umut edemiyorum. Ağlayamıyorum bile. Hani dualarda ne istersen verilir ya. Sen hiç dua etmeyi unutan birini tanıdın mı? Dua bile edemiyorum ya. Sen düşün halimi. O kadar yorgunum. Sadece derin iç çekişlerim var. Canımın yandığını bir tek oradan anlıyorum. Özlediğimi dalmalarımdan, acımı iç çekişlerimden ve rol yapamadığımı gözümdeki yaşlardan anlıyorum. Yoruldum mu? Evet. Çok yoruldum. Bu dünya yordu beni. Belki de bazen gerçekten ölmeyi diliyor insan. Ölüp de beklemeyi. Bu dünyanın beklentisi yoruyor insanı. Gelmeyenleri yoruyor. İnsan bir tek ölüme hasret çekiyor. Kavuşmaları ölüme erteliyor.
Varsın bu dünyada yan yana yazılmasın isimlerimiz. Varsın aynı cümlede bile geçmeyelim. Ben seni ölümü olmayan sonsuz alemde bekleyeceğim. Ben seni ölümü olmayan sonsuz alemde bekleyeceğim.